Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pufidik pufidik çok güzel kabaran bir poğaça yapmak istiyorum. Malzemelerimizi şöyle bir sıralayalım. altı su bardağı un, iki yumurta, iki yumurtanın sarısını bir tanesini ayırdım yüzüne sürmek için. Bir bardak ılık su, bir bardak sıvı yağ, bir bardak süt, bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. iki yemek kaşığı şeker, ortasına kaşar, bir paket maya, en üstüne de çörek otu. Hemen başlayalım isterseniz. Şöyle yumurtayı önce kasemize alalım. Şöyle elimle hafif bir yumurtayı özeyim. Suyumuzu ilave ettim. Sütümüzü ilave ettim. Yağımızı ilave ettim. iki yemek kaşığı şekerimiz. Bir paket kuru maya. Küçük paketlerden. Onunla da şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra şöyle bir dolu yemek kaşığı da tuz ilave ediyorum. Biraz daha karıştıralım. Maya biraz daha çözülsün. Sonra unumuzu ilave edelim. Ben buraya altı su bardağı unu ölçerek koydum. Gene de dikkatli koymakta fayda var. Şöyle karıştıralım. Hamuru yoğurduktan sonra bir saat hamurumuzu dinlendiriyoruz. Hamurun kabarmasını bekliyoruz. Hamur kabardıktan sonra ortasına kaşar koyarak şeklini veriyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzun mayası kabardı. Şimdi şeklini verip tepsiye dizelim. Ondan sonra pişirelim. Şöyle sıvı yağ koydum buraya. Çok az hafif elimi böyle yağladım ki hamur elime yapışmasın diye.
Şu büyüklükte poğaçaları alıyorum, yumak yapıyorum. Tam ortasına bir miktar kaşar tam yuvarlayarak tepsiye diziyorum. Poğaçamızın şeklini verdik. Şimdi yumurtanın sarısını üzerine sürüp çörek otunu dökelim ve fırına sürelim. Şimdi yüz seksen derece fırına süreceğiz. Alt üst ayarlıyoruz. Kızarana kadar kontrol etmekte fayda var. Arkadaşlar, poğaçalarımız hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel piştiler. Pufidik pufidik oldular. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp abone olursanız çok mutlu olurum.